Hepinize merhaba arkadaşlar, ben SpawnerGGG, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün başlıktan da anlamışsınızdır. En iyi FPS 5 tane FPS atan sizlere patchlar göstereceğim arkadaşlar. Bu patchlar inanılmaz şekilde hem sizin PvP'nizi güçlendirecek hem de sizin FPS'inizi artıracak dostum. Yani merak etmeyin. Hemen sizlere patch'ı göstereyim. Buradan patch göstereyim. Patch'ımız bu. Valla 16x16 patch sanırsam hepsi 16x16 patch sizlere söylesem. Yani sanırsam 16x16 patchları çok çok fazla çok seviyorum. Butterfly'da birazcık güçlenmem gerek. Yani bir defa yaptım da şimdi biraz daha da yapalım. Bayağıdır yani Minecraft oynamıyorum çünkü. Şunu bir kırdım. Şöyle yapalım da arka neden bastın ya şunu? Elinde ne var lan? İşte mi lan? Lan benim bedimi kim kırdı ya? Neyse ne şey ya. Ya şunu da şu koştu. Ne aga, ne yapmaya çalışıyorsun? Hadi arkadaşlar dalacağım. Hadi hadi lan. Hop. Lan öleceğim. Öldürdüm, tamam hadi. İki kalbim kaldı lan, bu ne? Ulan adam kendisini öyle bölümüş ki. Şuna baksana aga, ben. Lan nasıl düştüm? Lan aga valla adama salıyorum ya. Her gün bütün gün ben adama salıyorum ya. Hakikaten arkadaşlar öldürebilirdim. Ama direkt lak diye adama kendim düştüm. Neyse arkadaşlar geçelim ikinci paçkımıza hadi. Evet arkadaşlar ikinci paçkımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen size paçkı göstereyim. Zaten indirme linkini vereceğim de. Yine de göstereyim aga. Paçkımız da bu. Bu da 16x16 paç. Hemen hızlıca gidip şuradaki demirlerimizi toplayacağım ve arkadaşlar direkt anında dalacağım aga. Hadi tamam. Buradan al aga bunların hepsini. Tamam aldım. Bunu aldıktan sonra hop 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 hop. Şunu bir kır. Tamam. Hadi hadi. Ama arkandayım sadece bedeni kırdım hadi. Tamam düştü. Tamam aga tamam, bunu da öldürdük. Sonunda be, adam sürekli kaçtı ya. Neyse geçelim 3. parta, 3. parttan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar 3. parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde yine patch değiştirdim. Hemen hızlı şekilde patch'ımı sizlere göstereyim. Patch da bu dostlarım gayet 16x16 patch'ı. Valla FPS artırıyor diyorlar. Ama hakikaten de güzelmiş ha bu. Gapple'a baksanıza arkadaşlar.
Gapple çok güzelmiş. Hemen buradan hızlı şekilde kapatalım. Bu kim? Redlermiş. Redler bana gelmeye çalışmış. Lan aga anında neden bana geliyorsun ya? Ben sana geleyim. Hemen hızlı şekilde şöyle bir redleri dalmak isterim. Şöyle. Geliyor mu aga arkadan? Yok, gelmiyor. Şu anda benim bir shift tuşunda bir bozukluk var. Bakar mısın aga? Direkt beni anında şu tarafa atıyor. Ne yapıyorsun aga? Salak ya. Hakikaten de salak çocuk. Şöyle bir şunu bir... Ne yapacaksın aga, üstüme mi zıplayacağım? Ben sana zıplayayım. Şöyle. Tamam, düştün mü? Sen ben ama hızlı şekilde kır. Tamam, kırdım. Öldü mü? Öldü aga. Direkt şimdi kendimki basemi kıracağım. Gel aga. Gel bakayım. Lan ben mi öleceğim? Hop, öldürdüm. Koş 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 koş. Lan adam, ben senin böyle bir canın fullensin, senin kafana öyle lah diye atlayacağım ki. Şöyle zıpladım. Düş bakayım sen aga. Tamam, kırdım. Adı bu arkadaşlar gitti. Şimdi geldi. Pinkler kaldı ve de greenler. Aga greenler sanırsam elmas setler mi aga? İnşallah elmas set değillerdir. Yoksa elmas setlerse vallahi ben... Gel bakayım. Hop tamam, vur. <gasps> Lan! Adama bak sen. Aga. Adam öyle vurdu ki bu arada pinkler de direkt onları kırdı. Oha, adama bak sen, lak diye arkama vurdu ya. Hakikaten arkada çok güzel oynadı. Senin de mi ateş topun var? Oha, bunun da ateş topu varmış. Lan herkes burada ateş topu almış. Niçin ateş topu alıyorsun lan? Ha? Niçin? Düş lan lan düş. Lan adamda hakikaten bir şeyler var. Hile olabilir. Gerçekten söylüyorum dostlarım. Çünkü adam sürekli sürekli zıpladı. Hadi gel lan şimdi. Tamam, bunu da öldürdüm. Adamın çok fazla lagı olduğuna göre ben de hile söylemişim ya. Neyse arkadaşlar, geçelim. Dördüncü pata, dördüncü pattan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, dördüncü pattan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde size paçkımı göstereyim. Paçk bu dostlarım. Valla bu da 16x16 paçk. Yani adam X yazmayı unutmuş gerçekten. Ama hakikaten güzel paçlamış ha. Ben ne için bunlarla oynamamışım hala şaşırıyorum. Valla muhteşem paçklara bakar mısın dostlarım? Şuna bak, şu kılıncın piksellerine bakar mısın? Gayet mükemmel. Sadece şu demir ve altında hiçbir değişiklik yapmamış. Yine aynılar. Yani öyle gözüküyor. Hemen şöyle bir şu yatağımızı bir kaplayalım. Yamuk kaplıyorum ben sürekli. Şöyle hop. Burada bir var mı? Sanırsam yok. Şurada bir pinklere gideceğim. Pink.
Hop, bu da öldü mü? Tamam, mis, güzel. Şimdi kimler kaldı? Açık gri ve blue lan, ne çabuk bitti lan oyun. Hakikaten şu çok az adam kaldı. Şuradan bir gap'i de alalım da. Gap önemli aga. Ne kadar fazla blok kalmış. Şunun yarısını şuraya koyayım. Tamam. Lan bunlar açık blue'lar buradaymış. Tamam, mis. Şöyle lan aga, hakikaten şu bilgisayarda şu shift sorununu çözeceğim dostlarım. Doğum başıma geliyor sürekli. Lan yapma yapma yapma. Tamam, kırdım. Adam opsiyon yapıyordu ya. Ya adamdan korkuyorum ya. Hakikaten belimi kırabilir. Çünkü adamın demir seti var. Benim normal setim var. Ne yapıyorsun aga? Tamam, vurdum, düşmedi lan. Tamam, bayağı altını kurtardık. Ya adam hakikaten çok büyük bir kalleşlik etti. Gitmiş bakın, deri setim dostlarım, bakın deri set demir sete karışıyor ya. Şu saldırıyor. Ben de demir set çekeceğim. Hadi lan, savaşacağım. Tamam, öldürdüm. Muhteşem. Adama diye kırıktım attım aga. Lan ölmemiş. Lan sen uçtun mu lan? Seni direkt öldürdüm ama. Yok aga, bunda hakikaten bir şeyler var. Adam baksana, adam bana la. Düştü mü? Oha, şimdi de düşmedi. Yok aga, bu arkadaşa gerçekten bir şeyler var. Çünkü adamı ben gerçekten yere attım. Nasıl tuttu ya? Aha düştü. Vallahi düştü. Bir dakika, şöyle bir taktik yapacağım. Lan adam ya, adam yavaşlatıcı koymuş ya. Geçelim 5. parta, 5. parttan görüşmek üzere arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, sonuncu parttan kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen hızlı şekilde sizlere paçkımı göstereyim. Bu sonuncu paçkımız. Hemen bakın, patchla bu default patch ama kesin %100 biliyorum ki 16x 16 patch. Ya zaten hepsi 16x patch'ı. Valla mükemmel patch. Eğer deli bir like atarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz dostlarım. Size kardeşim, sana da bir tane tüküreyim. Şöyle bir dalacağım arkadaşlar. Hop. Tamam, seni de bir yumruklayalım. Tamam, mis, güzel. Şu arkadaşı da öldürdük. Hızlı şekilde direkt şu şöyle kırdım. Tamam, oh, kurtuldum be. Direkt Allah'tan kazmam varmış ha dostlarım. Yoksa bakın naneyi yemiştik. Gerçekten ama gerçekten naneyi yemiş. 2 tane gap yedim. Hadi. Ya Allah, hadi. Nereye kaçıyorsun lan?
Düş bakayım artık, düş. Oha, tamam düştü. Sonunda be. Gerçekten ama gerçekten sonunda. Elmas setiydi. Ben direkt kendim de elmas seti aldım ve direkt öldürdüm. Dilerseniz arkadaşlar videomuzu sonlandırırım arkadaşlar. Hadi. Evet arkadaşlar, umarım videomdan keyif almışsınızdır. Bugün ne dostlarım sizlere 5 tane FPS ve PvP güçlendiren patchlar gösterdim arkadaşlar sizlere. Umarım sevmişsinizdir. Umarım videomdan beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz de videoma like atmayı ve hala bana destek olmamışsınızsa bana destek olmak istersinizse kanalıma abone olup bildirimleri de açarsanız beni çok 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 mutlu etmiş olursunuz dostlarım. Kendinize iyi bakın ve bay bay. Bye bye.